otuz altı puana kadar, şu böyle artık kahverengi mi bu renk, kiremit rengiyle gösterilen yer, otuz altı puana kadar olan yer aslında bizim e, yeterli değil. Burası bizim için yetmeyecek herhangi bir yere girmemiz için dediğimiz yer. Bunu yavaş yavaş kırklara doğru çekebiliriz. E, buralardan itibaren artık yeşil kısım başlıyor ki o artık bizim güvenli alanlarımız, safe zone'larımız. Yani İtalya'da bir devlet üniversitesine giriş yapabilmeye başladığımız yerler. E, Tülin Hocam, az önceki yıldıza bir yıldız daha ekliyorum. Tam olarak aynı yere ikinci yıldızı ekliyorum. Çünkü burada farkındaysanız bir E U Safe Zone var. Yani Avrupa Birliği güvenli limanı, güvenli alanı var. Bir de non-E U, yani aslında ben Avrupa vatandaşı değilim. Türkiye'de yaşıyorum. Tahmin ediyorum şu andaki pek çoğumuzun bulunduğu statü var. Farkındaysanız Avrupa Birliği Safe Zone'u birazcık daha geriden başlıyor.